Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çantamı tanıtacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. İlk olarak arkadaşlar buna başlayacağım. Bakın burada Brawl Stars suluğumuz var. Arkadaşlar en sevdiğim oyun Brawl Stars. Başka bir yere bakıyoruz. Bu göze bakıyoruz abi. Göze bakıyoruz. Arkadaşlar bu gözde hiçbir şey yok. Başka yere geçecek. Arkadaşlar burada kitaplarım var. Göstereyim isterseniz. Bakın. Böyle bakın durun. Böyle arkadaşlar kitaplarım, kitaplarınız var arkadaşlar. Kitaplarım var benim. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar benim bir tane kalem kutu var. İçini göstereyim göstereyim. Arkadaşlar bakın kalem dolu arkadaşlar buraların içi. Hepsi kalem dolu. Bunların hepsini göstermeyeceğim. Eğer bu video bir, bir like olanı oranı gelirse, yani yüz like, bilmiyorum yirmi like gelirse onu göstereceğim. Arkaya da bakın şöyle. Pislenmiş hepsi arkadaşlar. Ben bunları temizlerim. Baş öbürküsüne geçecek. Arkadaşlar burada not defterim var arkadaşlar. Class block. Nasıl yorumlara yazın bakalım. Bunu yazdık. Burada ders programı görüyor musunuz? Şurada Çınar Zorbey döner yazıyor. Durun. Tam görmüyorsunuz herhalde ya. Durun lan ters. Dur ya, göremiyorsunuz arkadaşlar. Neyse yazdıklarıma bakın bunlar işte. İşte arkadaşlar biz beşinci sınıf olduğumuz için böyle zor işte ya. Ben bu değil, neyse boşver sonra gösteririz. Böyle. Bak ben videoyu durup geliyorum. Arkadaşlar bu kadar da video şansım hiçbir şey yok. Çok bir şey yok arkadaşlar yani. Gez Brawl Stars suyunu göstereyim. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Öğretmen diyor. Ya oğlum öğretmen de bir şeyler diyor arkadaşlar. İşte hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yorumlara bayağı kötü yorumlar geliyor. Onları düzeltecek ya. Hadi görüşürüz, bay bay.